Marmaris'te yaşayan kadınlar 8. kez düzenlenen Kadın İnsan Hakları Eğitim Programı'na katılarak sertifika almaya hak kazandı. 16 hafta boyunca süren eğitimlerin katılımcılara büyük faydalar sağladığını savunan Kadın İnsan Hakları Eğitim Programı eğitmeni Şükriye Gürsoy, bu eğitim programı hakkında bilgi verdi.
KİHEP nedir? Kadın İnsan Hakları Eğitim Programı. Burada kadınlar hep birlikte toplanarak önce hukuksal, anayasal haklar, medeni yasa, iletişim, cinsiyet farklılığında çocuk eğitimi, korunma yöntemleri gibi konuları kapsayan bir eğitim alıyoruz. Ama bunun esas en önemli nedeni kadınlar bir arada hepimizin birbirlerinin tecrübelerinden yararlanarak birbirimize tecrübelerimizi aktarıyoruz ve bir KİHEP arkadaşlığı oluşturuyoruz.
Marmaris'te ortalama olarak 125 kadının bu eğitimi aldığını söyleyen Gürsoy, bu eğitimin kadınlarda farkındalık yaratmak gibi birçok konuda bilgilenmesine de katkıda bulunduğunu ifade etti.
Bak, kadın ve şiddet konusu, kadının ekonomik hakları, kadının çocuk yetiştirmedeki bireysel insanlıkla başlayan bu eğitim kadınların kendilerini iyi hissetmelerine yol açıyor.
Dört duvar arasında olan psikolojik ve fiziksel şiddet gören kadınların ülkenin her yerinde olduğunu belirten Gürsoy, şiddetsiz bir hayat çok mu zor diye sordu.
Kapalı evlerde maalesef şiddet var. Şiddetsiz bir hayat çok mu zor? Bunu eğitimle yenebileceğimize inananlardayım. Şiddet, iletişimsizlikten kaynaklanan insan onuruna yakışmayan davranış biçimi. Şiddetin olmadığını, şiddetsiz bir dünya için annelere çok, kadınlara çok fazla görev düşüyor. Unutmayalım ki kadınlar erkek çocuklarını yetiştiriyor, kız çocuklarını yetiştiriyor. Her ikisi de insan, her ikisi de bireydir. Bütün bunu fark etmeyle başlayacak olan eğitim çok çok önemli.
Gürsoy, kameralarımız aracılığıyla şiddet gösteren erkeklere mesaj verdi.
Bakın erkekler, sizler fiziksel üstünlüğünüz var ama bu hiçbir zaman sizden gücünüzü göstermeniz gereken zayıf insanlara uygulamamanız gerekiyor. Bu zayıf insanlar çocuklar, kadınlar, yanlış. Bütün mesele nerede kaynaklanıyor biliyor musunuz? Erkeğe şefkat çok yakışıyor. Şiddetin olduğu yerde huzursuzluk var, mutsuzluk var, gerginlik var, hayattan kopma var. Neden bunu yapıyoruz? Gelin erkeğe şiddetsiz bir dünyayı anneler öğretmeli.
Eğitim programına katılarak sertifika almaya hak kazananlara düzenlenen gecede sertifikaları takdim edildi.
Mehtap Kaya'dan, arkadaşım değerlisin.
Siz çok daha değerlisiniz arkadaşım. Çok teşekkür ederim.
Zennur Bingül, arkadaşım değerlisin.
Teşekkür ederim hocam sayenizde.
Değerimizi anladık.
Kursa katılarak sertifika alan bayanlarsa bu kursun kendileri için çok önemli olduğunu söyledi.
Tamamıyla sosyal açıdan değişik kültürler yapısına sahip olan kadınların bir araya gelerek kendi özgüvenlerini göstererek alınan bir eğitimdir bu. Fakat bu yalnızca eğitim olarak değil, yaşamda da yaşanmış olan gerçekleri ortaya dökerek, herkes kendisinden bir pay biçerek yaşamda daha kaliteli varlıklar olduğumuzu anlatan bir bilgi dağılımıydı.
Daha önceki alınan kadının hakları üzerine eğitim almış arkadaşlarımızla paylaştığım birçok bilgileri ben de edinmek istedim ve bu eğitimi merakla bekledim. Hiç tanımadığım 12 tane arkadaşımla tanıştım.
Bu kursa katıldığımda çok fazla bilgim yoktu ama kursu bitirdikten sonra kursun ne kadar yararlı olduğunu, kadınlarımız için ne kadar gerekli bilgiler verdiğini, kadınlarımıza dayanışmayı, kadınların değerinin ne kadar önemli olduğunu ve bu değere hak edecek şekilde yaşamamız gerektiğini çok güzel şekilde öğrendik.